Merhaba arkadaşlar. Bugün sinemaya giderken Duru'ya söz vermiştim. Eğer videomuzu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ters yüz 2 sürpriz paketi hazırlayacağım demiştim arkadaşlar. Evet, hazırladım. Şimdi onu açacağız. Hazır mısın Duru? İlk önce karakterleri söyleyelim mi Duru?
Evet. Tiksinti.
İlk önce bence konuyu anlatalım. Arkadaşlar, Riley diye bir tane kız çocuğu var ve bu onun duyguları. Duygularıyla ilgili bir film çekmişler. Duru size söylesin hadi.
Tiksinti.
Evet, evet, evet.
Neşe, korku, üzüntü ve öfke.
Öfke. İlk film. Arkadaşlar, ilk filminde bu karakterlerimiz vardı. İkinci filminde Riley ergenliğe giriyor ve başka karakterler çıkıyor. Onlar da kutumuzun içerisinde.
Çantacı. Çantacı.
Evet, bir de çantacımız var. Çantacı, çantası. Herkesin izlemesi gereken bir film bence. Değil mi Duru?
Bir de keskin bıçak.
Evet, keskin bıçak var. Hadi açalım bakalım paketimizi. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Paketimizin içinde neler var?
Bıkkınlık.
Evet, yeni karakterlerimizden biri olan Bıkkınlık var. Ergenlikle birlikte gelen bir karakterimiz.
Neşe var.
Neşe eski karakterlerimizden birisi. Evet arkadaşlar.
Gupta.
Gıpta da ergenlikle yeni gelen karakterlerimizden birisi. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Hep ezber.
Ne diyordu? Duru ne diyordu? Keşke ilk ben söyleseydim. Keşke ilk ben yapsaydım. Keşke ilk ben söyleseydim diyordu, değil mi?
Hep cümleyi tekrar tekrar diyor.
Evet, bu neydi?
Kaygı.
Kaygı. Arkadaşlar, film Kaygı ergenlikte Riley'i yönetmeye çalıştı ama yapamadı.
Çünkü yapamıyor.
Evet, Riley çok üzüldü bu duruma ve Neşe olayı el atarak düzeltti, değil mi?
Evet. Çünkü <laughs> kaygıyı geri attı.
Evet.
Sonra üzüntü ağlıyor.
Üzüntü, bu da arkadaşlar üzüntü. Bakın.
Ağlıyor.
Çok tatlıydı arkadaşlar. Filmini izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok rahat tatlı rol yapıyordu. Bu neydi Duru?
Anne iyi iyi.
Tiksinti miydi?
Tiksinti evet.
Bu da tiksinti arkadaşlar. Kusuyor, her şeyden nefret ediyor, böyle falan yapıyordu, değil mi?
Brokoliden nefret eder.
Evet, brokoliden filan nefret ediyordu.
O bir
Arkadaşlar, bu şekilde ben Duru'ya defterlerini aldım. Bütün karakterlerin defterleri var burada. Bunları poster gibi yaptım. Bu şekilde de defterleri var arkadaşlar. Bakın, bu üzüntünün defteri ağlıyor.
İyi.
Bu da.
Evet.
Burada.
Bu da neydi? Gıpta'nın defteri. Bu her şeye özeniyor arkadaşlar. Keşke ben de olsaydım. Keşke benim de olsaydı.
Anne.
Ben de yapsaydım. Hep böyle diyor.
Anne yalnız. Anne biliyor musun? İngilizce adı kıskanç.
Evet, kıskanç. Bu Neşe ana karakterimiz arkadaşlar. Neşe bu filmin baş karakteri ve her şeyi düzenleyici.
Mutlatıyor.
Evet, herkesi mutlatıyor.
Tiksinti.
Evet, tiksinti her şeyden tiksiniyor arkadaşlar. Hayır o olmaz, bu olmaz, çok çirkin. Hayır hayır diyor, değil mi?
Brokoli. Anne brokoli bir keresinde küçükken hani
Brokoliden nefret ediyordu, değil mi?
anne bir keresinde uçak geliyor ya.
Evet.
Yemişti. <laughs> Beğenmişti.
<laughs>
Demiş miydi?
Bu neydi?
Yok. Kaygı.
Kaygı.
Gene kaygı.
Arkadaşlar bu kaygı var ya, kaygı.
Yaramaz.
Rally'yi, evet. Rally'yi çok zor durumlara düşürdü.
Evet.
Evet. Kumandayı komuta etti. Neşe, öfke, üzüntü.
Ve
Neydi? Tiksintiyi bir kavanoza hapsetti. Onlara çıkamazsınız dedi. Ve Ralli çok zor duruma düştü, değil mi?
anne sonra biliyor
Neşe kurtardı durumu.
Anne bu çıkmış.
Evet.
Anne biliyor musun ne oldu? Yani utanç üzüntüyü sakladı.
Evet, evet. Arkadaşlar bu da sinirlinin defteri.
Sinirli değil, öfke.
Pardon, pardon, öfkenin defteri. Nasıl bağırıyordu Duru?
Aa!
Evet. Nasıl sinirleniyor, hemen kafasından ateşler çıkıyordu, değil mi?
Anne ceza alınca ne yapıyor söyleyeyim mi?
Efendim. Evet. <laughs>
Sürekli bağlar aynı taklidi yapar.
Bu da yeni karakterlerimizden arkadaşlar. Gene defter. Bıkkınlık. Rally böyle bir cevap vermek istemeyince şöyle gözlerini kaydırıyor ya Duru. Aman diyor ya böyle. <laughs> Neşe buna ne diyordu? Bık bıkkı bıkkı ne söyleyemedim adını, bıkkın bıkkınık mıydı ne diyordu, değil mi?
Bak hatırladım bu. Ben sana bık bık deyim.
Ne diyordu? Evet, bık bık diyordu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da
O kurbağa mı? O kurbağa mı? Bık bık Diyor.
<laughs> Bu da kafa değiştirme oyunumuz. Evet arkadaşlar, defterlerimizi toplayalım şu şekilde.
Bık bık. Bıkkınlık.
Kafa değiştirme oyunumuzu oynayalım.
Anne Neşe bıkkınlık diyemiyor. Bık bık diyor.
Evet, bık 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 diyor.
O maymun mu? Kurbağa mı?
Bu defterleri kullanırsın Duru'cum, tamam mı?
<laughs> Okula giderken hemen alırım.
Evet, resim çizebilirsin. Bu posterleri de istediğin yere asabilirsin. Dur bakalım. Şöyle koyalım. Kapağımızı da kapatalım.
Anne dövmeyi.
Onları şimdi oyun oynayacağız.
Oynayalım hadi bakalım, bunu açalım.
Onu şurada dursun.
Hadi.
Şimdi kafa değiştirme oyununu oynayalım. Hadi vücutlarını bul bakalım.
Şimdi dizelim.
Dizelim.
Önce dizelim.
Evet.
Anneye kafaları, vücutları üst katta olsun.
Tamam.
Üzüntüye bak, hala ağlıyor.
Diz bakalım hadi.
Anne üzüntü hala bağırıyor, çağırıyor, ağlıyor.
Evet. Hadi diz bakalım vücutlarını.
Anne. Evet şimdi arkadaşlar dizdik şimdi. Ve vücutlar da kafalarını yerleştireceğiz değil mi anne? Hadi.
Kimin vücudu?
<laughs> Gıptanın.
Gıpta'nın mı? Gıpta kravat mı takıyor? Emin misin onun olduğuna? Aa, Neşe o kadar şişko mu? Yok yok, o da kaygıda değil. Kaygı incecikti.
<laughs>
Üzüntü de değil.
Anne üzüntüyle öfke aynı boyutta.
Evet, evet, öfkenin.
<laughs>
O kimin kazak giymiş? Gıpta'nın mı? Aslında oldu, Gıpta'ya da oldu.
Bakayım.
Bak, Gıpta'nın vücudu olabilir bence.
Olamaz çünkü Gıpta kazak giymiyor.
Peki.
Elbise giyiyor.
Aa, Neşe'nin mi?
<laughs>
Vücudu kafasından büyük. Yok da kaygının mı? Yok yok. Öfkenin mi? Bence değil. Aa evet, üzüntünün. Ne, o ne? Nasıl oldu öyle? Hiç olmadı. Olmadı. O da olmadı. Onların zaten vücudu var. Neşe'nin o. Evet.
Yere mi düşürdün?
Hı.
Kimin vücudu? Gıptanın yok, o küçücük kaldı. O ne öyle olmadı. Evet, o da Kaygı'nın.
Ne? Eli kolu koyamayacak kaygı.
Evet.
Ona öyle diyorlar.
Ve Gıpta'nın. Onların vücudu var zaten. Hepsinin vücudunu yaptık. Hayır hayır. O Gıpta'nın.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Emin değilsin o onun değil. Bak yerleşmedi.
Tamam, yerleşti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Duru'ya bir sürprizim daha var arkadaşlar.
Doka doka part.
Başka bir sürprizim daha var. Bizi izlemeye devam ederseniz sürprizlerimizi görürsünüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gıptanın yapıştırdım. <laughs>
Evet, sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet.